Hepinize merhaba arkadaşlar. Kara Arşiv kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bağlantı oluşturma etiketlerinden bahsedeceğim. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar normalde bununla alakalı bir tane video çekmiştim. Fakat YouTube'a yüklenemeyince, hata çıkınca arkadaşlar, artık neyde hata çıktı bilmiyorum da bu videoyu tekrar baştan almak zorunda kaldım. Büyük ihtimalle telif geldi videoya, anlayamadım gitti. Şimdi onu çekelim. Arkadaşlar bunda bir tane A diye bir şey var. Href bunun linkidir arkadaşlar. Ne olsun? Şimdi bu arkadaşlar linkimizde şöyle bir şey var. Diyelim ki hakkımızda diye bir yer olsun arkadaşlar. Hakkımızda. Şimdi arkadaşlar dosyamızda dur şu hakkımızı silelim arkadaşlar. Kafa karışmasın. Tekrardan gelelim arkadaşlar bu kısım. Şimdi bir tane Ctrl N tuşuna basarak bir tane HTML oluşturuyorum. HTML şeyi ve HTML tagını açtıktan sonra buraya arkadaşlar bir tane H1 etiketlerinin arasına burası hakkımızda sayfasıdır diye bir şey olacak arkadaşlar ve bunu Ctrl C deyip buraya atacağız ve bunun adı ne olacaktı? Hakkımızda. Yani Türkçe kelimeler kullanmamaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Href dediğimiz yerde ise link kısmıdır arkadaşlar. Yani dosyaya verdiğiniz linkin kısmıdır. Yani şu şekilde gösterecek arkadaşlar. Hemen şuraya sürükle bırak yapalım şunu. Şunu sürükleyeyim ben. Yani şu kısım böyledir arkadaşlar. Ulaşamadı dedi. Niye ulaşamadı? Hakkımızda nokta HTML diyecektik arkadaşlar. Geri gel. Yenileyelim arkadaşlar. Bastığımda bu sefer oldu arkadaşlar. Şimdi bir de hakkımızda kısmına ana sayfaya geri dön diye bir şey yapalım değil mi? Bunda da a href vererek html ders ders.html bunu arkadaşlar yazacağız ki ana sayfaya geri dön.
Ve bunu arkadaşlar kaydettiğimizde ve geldiğimde yenilediğimde ana sayfaya geri döndüğümde hakkımızdaya gidiyor arkadaşlar. Ve şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bizim bir tane target blank diye bir özelliğimiz var. O da ayrı bir sayfada açıyor arkadaşlar. Bundan hemen sonra target diye bir şey ekliyorsunuz arkadaşlar. Ve alt tire kullanıyorsunuz ve blank diyorsunuz buna. Ve yenilediğimde bastığımda ayrı bir sekmede açacaktır arkadaşlar bunu. Şimdi arkadaşlar bu bir de şöyle bir özelliğimiz daha var arkadaşlar. Bunda diyelim ki burada ne dedik? Böyle şey yaptık. Şimdi bir tane daha a href diye bir şey yaptım arkadaşlar buraya ve buraya ne yapalım? Paragraf diye bir şey olsun değil mi? Paragrafa git. Git. Arkadaşlar buraya bir şey yazmış gibi görünsün arkadaşlar buraya. Yani buraya bir şey yazmış gibi görünmesi açısından, yani gösterme açısından şöyle bir şeyler yaptım. Yani BR koydum ki alt alta BR'ler ekleyeceğim. Yani işin mantığını daha iyi anlatabilmek için. İleriki videolarda ise arkadaşlar hava biraz iyi olursa size balkona yaptığım şeyleri, yani şu eğitim videolarından biraz biraz tamamladığımda size öğrettiğimde arkadaşlar balkona yaptığım atölyeyi göstereceğim ve yaptığım bazı zanaatkarlıkları göstermeyi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bunda href diye bir şey yok arkadaşlar. Bunda href yerine name diye bir özelliğimiz var. Name de paragraftı. Üst tarafta yazdığımız gibi o diyezin yerine yazdığımız şekilde arkadaşlar. Ve onun içine de ne yazalım? Burası paragraf kısmıdır diye yazalım. Şimdi arkadaşlar şurayı hemen 2 dakika düzelteyim. Şimdi paragrafa git dediğimde arkadaşlar direkt buraya geldi gördüğünüz gibi. Yani sayfanın altına gidiyor. Yani sayfa içinde bağlantı ekledik arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Sayfa dışı bağlantı oluşturma. Diyelim ki nereye oluştursun sayfa dışı bağlantıyı? Bizim kendi sitemize oluştursun. Bir tasarımcım.wordpress.com'a oluştursun arkadaşlar. Ben bunu kopyalıyorum ve getiriyorum arkadaşlar. Buraya yapıştırıyorum ve ne olsun? Web siteme git diye bir şey olsun. Ve ben bunu yenilediğimde böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Ve tabii site içinde gittiği için pek hoş olmadı. Onun için ben buna hemen şu A kısmının, şu etiketin bitimine direkt target koyup alt tire koyup blank diye bir şey koyacağım.
Ve tekrardan yenilediğimde de web siteme git dediğimde ayrı bir sayfada web siteme yükleyecektir arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar şöyle bir özelliğimiz daha var. Bir de mail de gönderebilirsiniz. Yani mail a href mail to 2 nokta kime yollasın? Kendi Gmail hesabıma yollasın. @gmail.com adresine yolla. Mail hesabım diye yazdım. Biraz görüntü çirkin oldu ama şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Bastığımda direkt gelecek arkadaşlar. Yani şu şekilde olacak arkadaşlar. Yani tamam dediğimde açacak ve buradan maili yazılacak arkadaşlar. Ve istediğiniz eğer yani çekmemi istediğiniz başka bir video falan varsa yani eleştirilere de açığım. Yani yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu video şu anda 12 ayın 12'sinde çekiyorum bu videoyu. Yani salı günü 12 Ocak 2020 salı günü çekiyorum. Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın bu video sizlerle olacak. Yani bir dahaki videomuzda arkadaşlar tablo elemanları var. Ve form etiketleri falan var. Bunları da arkadaşlar ben çektim. Yani videoları çektim. Yani ileriki aşamalarda size gelecek bunlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.